Hayvanlar öyledir çünkü ama insanlar öyle değil. Buyurun.
Çok şey olmaz. Ya olduğu kadar da.
Şu an biraz daha ilerledik. Ee, yanan yerlere geldik. Şu an gece karanlık, çok aydınlık yok e, ama koku inanılmaz kötü. Burnumuza kadar giriyor. Bakın. Yani oraya kadar gitmek istiyoruz ama polis arkadaşlar çok fazla izin vermediler. Bu alan tamamen yanmış durumda. Bakın. Bilemiyoruz tabii, yani kasıt var mı yok mu? Bilemiyoruz ama e, birçok yangında kasıt olduğunu da düşünüyorum. Buradan da yetkililere sesleniyorum. Bu konuda lütfen gerekli çok ciddi önlemler, çok ciddi yasalar, çok ciddi cezalar çıkartılmalı ki insanlar doğamıza, ülkemize böylesine zarar vermesinler. Çok üzücü. Bakın şu dumanın kirletmiş olduğu havaya, orada yanan ağaçları, yeşilliği, yanan hayvanları, ürken, korkan hayvanları bir düşünün. Tabii bir de biz de korktuk. İnsanlar olarak da bizim acımızı bir düşünün. Evet, itfaiye ekipleri hala çalışmalara devam ediyor. Ara yollardan geldik. Ee, geldiğimiz zaman da e, birçok polis otosuyla karşılaştık. Arkadaşlar, e, polislerimiz dev, e, görevlerinin başındalar. E, itfaiye ekipleri bir tanesi geri dönüyordu. Şu anda büyük bir sıkıntı yok ama rüzgarın olduğunu düşünün. Çok daha kötü felaketler olabilirdi. Bakın şu güzelim yerlere, buralar anında kül olabilirdi. Ve hala yürümeye devam edelim. Çok da toprakta, evet, içe doğru batıyor.